Değerli Hedef Gayrimenkul izleyicilerimiz, takipçilerimiz, bugün Balıkesir ili Bandırma ilçesine otuz beş kilometre mesafede güzel bir köyümüzdeyiz. Sahille iç içe, doğayla iç içe. Burada bin elli yedi metrekareden oluşan, içerisinde yirmi yedi adet zeytin ağacı bulunan bir arsamızın tanıtımı için geldik. Şöyle arsamıza bir bakalım. Neler var, neler yok. Yerimizin resmi kadastro yolu mevcut. Görmüş olduğunuz gibi. Deniz zaten burada karşımızda görünüyor. Denize beş altı yüz metre mesafede. Şöyle içerisine doğru bir girelim. Yer sahibimiz de burada. Abi senden şöyle bir girelim içine doğru. Sınırımız şuradan başlıyor herhalde, değil mi abi? Buradan başlıyor. Şöyle dolaşalım içerisini. İçerisinde yirmi yedi adet zeytin ağacımız var. Zeytinler yetişkin, verimli. Bir de yan tarafımızda burada güzel bir bina yapmışlar. Ona da bakalım. Abi buraya kaç kat ev yapabiliyoruz?
Üç kat yaparsın.
üç kat buraya ev yapabiliyoruz. Yalnız burada e, tek sorun şu. Burasını belediye daha öncesinde köylüye ihtiyaç olarak verdiği için tapuda da burası arsa görünüyor. Doğru mu?
Doğrudur.
Yalnız alan kişi bunun içerisine ufak bir yapı yapıp mal sahibi ondan sonra kendisini gidip belediyeye şikayet edip buraya cüzi rakamda bir para ödedikten sonra buranın satışı gerçekleşiyor. Doğru mu abi?
Doğrudur.
Daha önce de bu şekilde bir arsa vermiştik. Hiç herhangi bir satışında sıkıntı yok. Yerimizin yanında bir tane güzel bir üç katlı bina yapmışlar. Bu da bu şekilde. Sınırda da burada beton direkleri hazır dikilmiş. Şöyle yukarıya doğru bir gidelim abi.
Zeytin ağaçlarımız da güzel, bakımlı. Bandırma'ya otuz beş kilometre mesafede köyümüz. Bandırma Çanakkale yoluna dört kilometre mesafede. Denize yakın, güzel, nezih bir köy. Sınırımız buraya kadar gidiyor değil mi abi?
Yola kadar.
Şu köşeye kadar, evet. Burada yine bir yol var. Üst tarafta. Yine buradan devam ediyor.
Burası bize ait.
Burası da bize ait abi. Evet. Şu görmüş olduğumuz yerde arsamızın içerisinde. Hani buraya rahatlıkla üç katlı bir ev yapabiliriz. Yerimizin diğer üst sınırı da şu köşede bitiyor böyle. Evet. Denize yürüme mesafesinde. Köyümüzde market, cami, e, onun haricinde köye öz liman, köyün kendi limanı. Onun haricinde başka ne vardı abi köyde?
Gazino var.
Yani gazinolar var. Yani balık restoranlarımız var köyde. Yerimiz gayet güzel. Şimdi abi bir de şunu sorayım sana. Köye, gel, köye gelen yabancı misafirlerimiz geldiğinde köy halkı nasıl karşılar?
İyi karşılıyor.
Yani karşılamada ne diyorsun, herhangi bir sıkıntı yok.
Sıkıntı yok.
Yani misafirler güzel olduğu zaman biz de güzel davranıyoruz diyorsun yani.
Misafire iyi davranıyor. Aynen.
Yani bu tabii her yerde geçerli. Yani sadece bu bölgede değil, nereye giderse gidelim. Gittiğimiz yerde biz herhangi bir taşkınlık yapmadığımız sürece köylü gayet güzel, hoş karşılıyor. Bu ceviz ağaçları sınırda mı abi?
Arkadaşı şey ondan.
Alt taraftaki sahibin bunlar.
Al.
Yer sahibin. Evet. Bir de şöyle aşağı doğru ana yola inelim. Yerimizin resmi kadastro yolu mevcut. Köyümüzün yoluna geldik. Buranın bir de havası da çok güzel değil mi abi? Yani şimdi Erdek'le yerimiz karşı karşıya. Ocaklar, Erdek karşı karşıya.
Nar, nar da karşılıyor.
Narlı karşımızda. E deniz zaten yakın. Görmüş olduğumuz yerleşim birimi köy yeri zaten. Köye de yakınız burada. Denize de yakınız. Denize beş dakikalık mesafede yerimiz. Güzel, nezih bir yer, sakin bir yer. Bu da köyümüzün yolu.
Şuradaki yapılan yapılarda bir bakalım. Gerçekten çok güzel bir tane bina yapmışlar bizim arsamızın yan tarafına buraya. Biz de arsamıza bu şekilde üç katlı bir ev yapabiliriz. Değerli izleyicilerimiz, telefon numaralarımız sıfır beş yüz kırk bir yüz dört elli yedi elli yedi, sıfır beş otuz iki dört yüz elli altı doksan dokuz kırk altı. Hoşça kalın diyoruz. Sağlıcakla kalın. Bir dahaki çekimde görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın diyoruz.